Merhaba arkadaşlar. Bugün oldukça tehlikeli ama bir o kadar da güzel bir devre yapacağız. Arkadaşlar bu gördüğünüz şema indüksiyon bobin devresi. Bu oldukça e, stabil yapılmış bir şema. Çok da güzel çalışıyor. Bu şemanın haricinde nedir bunun tehlikesi diye sorarsanız arkadaşlar burada E H T denilen bir trafo var. Eski te- tüplü televizyonların ekranını aydınlatan yüksek voltaj trafosudur. Buradan örnek veriyorum on iki volt girer, buradan on bin volt yirmi bin volt çıkar. Televizyonda bu tabii ki otuz otuz beş bin volta kadar çıkıyor ama bizim devremizde on bin yirmi bin arası çıkacak ve E H T trafosunun çıkışı, yüksek voltaj çıkışı şöyle bir mekanizmaya bağlanacak. Bu elektriğin yüksek, e, geldiği yerlerde ark yapmaya başlayacak. Buradan buraya kıvılcımlar atacak ve bu kıvılcımın gücüyle yukarı doğru bu kıvılcım kaymaya başlayacak. Arkadaşlar bu devrenin adı e, yabancı kaynaklarda Yakup merdiveni, Hazreti Yakup'un merdiveni olarak geçiyor. Jacob's Ladder olarak geçiyor. Çok önemli değil, güzel bir devre. Yani ismi cismi çok önemli değil bizim için. Güzel bir devre. Şimdi hadi bu devrenin malzemelerini tanıyalım. Evet arkadaşlar, devre kısmımızın malzemeleri iki adet I R F Z kırk dört yeterli oluyor bu devre için. iki tane dört yüz yetmiş ohm, iki tane on kilo ohm direnç, iki tane bir N dört bin yedi, iki tane on iki volt zener diyotumuz, iki tane bir mikrofarad iki yüz yetmiş beş volt minimum yani, e, voltajı olan A C kapasitör, yani alternatif akıma dayanabilen kutupsuz kapasitör, bin mikrofarad bir adet kondansatör yirmi beş volt yeterli. Bir tane, e, benim sardığım bobin. Arkadaşlar siz bunu birbirinden bağımsız iki tane bobin olarak da yapabilirsiniz. Benim gibi şöyle bir yuvarlak toroide iki çarpı on iki tur sararak da yapabilirsiniz. Bakın buradan başlıyor. Örnek göstereyim. Sarıyoruz. on iki turu sarıyoruz. Uç çıkarıyoruz. Aynı çıkarttığımız ucun öbür türlüsünü ortak uç yapıp tekrar aynı yönde sarmaya başlıyoruz ve şu şekilde bir bobin çıkıyor arkadaşlar. Bu bobinde birbirinden bağımsız iki bobin var ama bir tarafı ortak uç. Ortak uç yaptığınız yerden sarmaya devam ediyorsunuz aynı yöne. Sadece olay o arkadaşlar. Aynı yöne sarmanız şart. Ya da birbirinden bağımsız, e, bobin de kullanabilirsiniz. Çok önemli değil. Yani şu boyutta, e, yani nedir? bir lira boyutunda bir toroide, herhangi bir toroide sar, sarmanız yetiyor. sıfır virgül seksen milimetre kalınlıkta bobin kullandım ben. Bu idealdir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yüksek voltaj trafomuz, az önce E H T dediğimiz eski televizyonlardan çıkma trafo. Bu trafodan bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu devre her türlü kullanıldığı için devrenin sonunda bir sürü e, şekilde deneyeceğiz. Yani en azından e, bu trafo hariç en az iki tane daha deney yapacağız bununla. Dolayısıyla bu devre muhteşem bir devre ama tekrar uyarıyorum. Bu devrede çok yüksek voltaj var. Özellikle şu E H T trafosunu kullandığımız için çok yüksek voltaj var. Çok dikkatli olmanız gerekiyor yapacaklar için. Yapmayacaklar zaten buradan izlesinler. Onlara yeter. Evet. Şimdi devrenin montajına başlayalım. Evet arkadaşlar, devremizi bağladım. Bakın trafoya şurada yedi sekiz tur bobin sardım. Trafonun kablosu buraya giriyor. Buradan çıkan kablo trafonun sargısının altına giriyor. Evet arkadaşlar, şimdi elektrik verip duruma bakalım. Evet arkadaşlar, devremiz çalıştı. Buna yabancılar Yakup merdiveni diyor arkadaşlar. Jacob's Ladders.
Yüksek voltaj yukarı doğru çıkıyor. Çok yaklaşmak istemiyorum. Yani ciddi anlamda çarpabilir arkadaşlar. Evet. Devremiz çalıştı. Şimdi bu devreyle başka neler çalıştırabiliriz ona bakalım. Evet arkadaşlar. Bakın az önce bobini bağladığımız uca bu sefer S M P S trafo bağladık. Bu oldukça güçlü bir trafo ve yüz wattlık bir tane lamba bağladık. Elektrik verelim bakalım. on iki voltu iki yüz yirmiye taşıyor mu? Evet arkadaşlar. Müthiş derecede çalıştı. Hatta biraz voltajı artıralım. Evet arkadaşlar, voltajı artırınca iki yüz yirmi çıkışı biraz daha e, yükseliyor. Tabii ki bu kamerada e, aydınlık engelleyici var. Onun yüzünden siz çok göremiyorsunuz ama evet. Şimdi başka bir deney daha yapalım. Evet arkadaşlar, son deneyimiz indüksiyon ocak, ısıtıcı ocak. Şimdi arkadaşlar bu normal şartlarda e, cep telefonlarının kablosuz e, şarj bobini. Bunu devremizle birleştirince üzerinde böyle mıknatısın çektiği metal olan her şeyi ısıtır arkadaşlar. Şimdi bu benim e, lehim potam. İçinde atık lehimlerim var. Şu anda bakın e, lehimler sert. Görüyorsunuz. Ben şimdi lehim potama koyuyorum bunu. Evet, ısınmaya başlıyor. Hatta şöyle yapalım. Araya plaket de koyayım. Fark etmez. Evet, ısınmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bu bobin e, neden değiştirdiğimi videonun sonunda anlatacağım. Hatta şimdi de anlatabilirim. Vaktimiz var zaten. Cihazımız ısınıyor. Hatta plaketi çıkarayım ya, direkt daha fazla ısınsın. Wow. Neyse. Arkadaşlar bu iki deneyimizde herhangi bir sorun çıkartmadı. Ama bunu ısıtıcıyı ben e, yaparken bobinimiz bu hale geldi arkadaşlar. Bobin kömür oldu. Bu kömür yapan radyasyonel akımdır. Dolayısıyla eğer e, deneylerden bunu yapacaksanız kesinlikle e, bobinin daha yüksek bir şekilde olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, lehim potamdan dumanlar çıkıyor. Daha sıvı hale gelmedi ama birazdan gelecektir. Bakın herhangi bir şey yok altta. Yani bu normalde ısınmıyor. Kesinlikle ısınmıyor. Bakmayın şu anda e, bu ısındığı için ısınmış.
Aynı şekilde bu radyasyonel bir şeydir arkadaşlar. Bakın, evet, yumuşamaya başladı. Bakın. Dipten dipten erimeye başladı. Birazdan tam anlamıyla sıvı hale gelecek ve atık lehimlerimi, evet bakın eridi. Evet, eriyor arkadaşlar. Bu devrenin mantığında burada radyasyon işlenir. Yani indüksiyon gerçekleşir ve bu bobin bu üzerindeki mıknatıs çeken metale aşırı şekilde radyasyonel bir akım verir. Dolayısıyla ısınma meydana gelir. Evet. Arkadaşlar, lehimimiz bildiğiniz sıvı hale geldi. Görüyorsunuz. Videoyu özellikle kesmedim. Herhangi bir hile yapıp yapmadığımı görün diye. Ortalama iki dakikada bu hale getirdi. Evet. Akım kaynağımızdan da bakın şöyle göstereyim size. Tam değdirdiğim zaman beş amper, çıkarttığım zaman bir nokta yedi ampere falan geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu devremizde, deneyimizde başarılı oldu. Şimdi gelin devre hakkında detaylı detaylı konuşalım. Evet arkadaşlar, öncelikle devrenin çalışma prensibini anlatmak istiyorum basit bir şekilde. Gerçi daha önceden bu devrenin yine çalışma prensibini anlatmıştım ama çok önemli değil. Tekrardan yapalım. Arkadaşlar, bu devre indüksiyon devresidir. Bir bobini aşırı radyasyon akımı üzerinden çalıştırıp bobine iş yaptırır. Bakın burada bir tane trafomuz var, bobinimiz var. Bu dual bobindir. Başta da gösterdiğim bobindir. Ee, mümkün oldukça büyük bir toroide kalın bir telden sararsanız her devre için kullanabilirsiniz. Ama bakın e, Yakup merdiveni devremizde ve o E H T pardon e, S M P S trafo taktığımız devrede şu bobin rahatlıkla iş görmüştü ama indüksiyon ocağında bu biraz bekledikten sonra kömür oldu arkadaşlar. Dolayısıyla biraz daha kalın sarabilirsiniz. Nasıl saracağız derseniz, bobini şu şekilde sarıyoruz. Bakın fareyi şey yapın, takip edin. Şu şekilde sarıyoruz. on iki on üç tur, on dört tur, on beş tur fark etmez. Buradan bir uç çıkarttık. Aynı uç buradan bu uca bağlı ve aynı şekilde sarıp yukarıdan çekiyoruz. Yani sürekli sarım aynı turda ve aynı yönde olacak. Sadece bunu yapın arkadaşlar. Buradan artı girdi. Buradan bobinimiz iki artıyı da, yani iki farklı bobinden çıkararak I R F Z kırk dört'ün e, yük çekecek ayağına girdi.
Aynı şekilde buradan da geldi. Yük çekecek ayağına girdi. Burada iki tane kondansatörümüz var arkadaşlar. bir mikrofarad dört yüz volt A C alternatif elektriğe dayanabilecek kondansatördür bunlar. Tipi böyle kare olabilir. Az önceki şekilde damla olabilir. Yani kare olursa daha iyidir. Üzerinde A C yazarsa daha iyidir. Buradan buraya taktığımız bobin ve buradaki kondansatör transistörlerin, iki transistörün ve şu dirençlerin yardımıyla osilasyona girip tam bir osilatör olarak çalıştığı zaman burada bu bobinin çapı ve genliğiyle birlikte muhteşem derecede bir radyasyonel akım oluşturuyor. Dolayısıyla radyasyonel akım oluştuktan sonra istiyorsanız bunu, e, daha büyük trafoları çok yüksek gerilim üretmek için kullanabilirsiniz. Ya da S M P S trafoların on iki volt girişine girerseniz onu bobin olarak kullanabilirsiniz. E, invertör yapımında kullanabilirsiniz. Yine az önceki gibi bir tane cep telefonunun, e, kablosuz şarj bobinini alırsanız indüksiyon ısıtıcı yapabilirsiniz. Ya da yine aynı şekilde bobini o kadar küçük yapmak istemiyorum, ben biraz daha büyük bir bobin sararım derseniz onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu devre bir sürü şekilde kullanılabilir. Yine indüksiyon ısıtıcı olarak kullanabilirsiniz. Yani iki buçuk santimetre çapında, e, iki milim ya da bir buçuk milimden telden altı on tur sararsanız indüksiyon ısıtıcı, yani araya herhangi bir metal girdiğinde, mıknatıs çeken metal girdiğinde ısıtan devreyi de bu şekilde çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Devrenin basit mantığı bu. Şu iki transistör ve etrafındaki malzemeler osilatör sağlıyor. Buradaki kondansatör ve buraya takacağınız bobin bu osilatörü aşırı şekilde tepkimeye yol açtırıyor. İndüksiyon sağlanıyor ve oradan aşırı radyasyonel bir akım elde ediliyor. Burada on iki volt zener var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor derseniz bakın iki tane on iki volt zener. I R F Z kırk dörde, yani bu devreye yüksek voltajla verebilirsiniz. Ben on iki voltta çalıştırdım. Bu zenere ihtiyacım yoktu ama mesela daha yüksek bir indüksiyon istiyorum. Tabii bu daha yüksek bir indüksiyon istiyorsanız I R F Z kırk dördün daha yükseğini de takmanız gerekebilir. Önemli değil. Buradaki ana voltajı on iki yerine on altı yaptım. Ama buradaki I R F Z kırk dörtün gate ayağı, yani MOSFET'imizin gate ayağının maksimum gerilimi burada on iki volta kırpılmış arkadaşlar. Burada ne kadar yüksek voltaj olursa olsun gate ayağını, yani tetik ayağını maksimum voltajını on iki volta kırpıyor. on iki voltun üzerine geçmesini engelliyor. Dolayısıyla MOSFET bozulmuyor arkadaşlar. Buradaki zener diyotun mantığı budur.
I R F Z kırk dört ile, e, gayet rahat çalıştı. Transistörler en fazla kırk beş elli dereceyi gördü. Transistör elli dereceyken bu bobin kömür oldu. Yani bakın mantıksızlığa iyi bakın. Normalde transistörün aşırı ısınıp da bu bobinin kömür olması gerekiyordu. Şu bobinden bahsediyorum. Ama transistör elli altmış dereceyken bundan duman çıktı arkadaşlar ve, e, normalde, e, biraz kırmızıya çalık bir renk, yani bordo olan bir renk oldu simsiyah. Bu radyasyonun biraz tuhaflıkları arkadaşlar. Şimdi devrede bir tane burada kondansatör koymuştum. O da ilginç bir şekilde başka bir tepkime yarattı. Devrenin çektiği amperi aşırı yükseltti arkadaşlar. Onun için bu kondansatörü iptal ettim. Ben filtre olsun diye taktım ama demek ki benim mantığımın almadığı bir şekilde burada artık bu bobinle mi tepkimeye girdi yoksa şuradaki sistemle mi tepkiye girdi? Sadece artı ve eksiye bağlı olan kondansatör aşırı ısındı. Arızalı olmamasına rağmen aşırı ısındı ve normalde beş amper çekecek yerden sekiz amper çektirtmeye çalışınca ben onu iptal ettim. Her şey normale döndü. Dolayısıyla bu devreden onu da çıkartmış olduk. Arkadaşlar burada iki tane bir kilo ohm yazıyor. Ben bu devreye bir tane dört yüz yetmiş ohm taktım. Buraya iki tane bir kilo ohm yazmamın nedeni, yarın bir gün bu devreyi kuracaklar ve, e, yüksek, daha yüksek indüksiyon isteyecek olanlar için iki tane bir kilo ohm'u paralel bağlayınca yine beş yüz ohm yapar arkadaşlar. dört yüz yetmiş ohm'a yakındır, beş yüz ohm yapar ve buradan daha fazla akım geçer. Paralel olduğu için iki tane çeyrek wattlık direnç, bir tane yarım wattlık direnç olur. Dolayısıyla daha fazla akım geçeceği için indüksiyon gücü daha artacaktır. Tabii ki bu muhteşem derecede bir güç isteyenler için arkadaşlar. Yoksa buraya dört yüz yetmiş ohm takın. Başka bir şey yok. Şemada zaten dört yüz yetmiş ohm geçiyor. Evet. Uyarılar bunlar arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken hususlar bunlar. Onun haricinde diyecek bir şeyim yok. Kondansatörünü mutlaka dört yüz volt ve üzeri seçin. Çünkü burada bir radyasyonel akım oluşuyor ve bu radyasyonel akım saniyede kaç kere ise bu A C kondansatörü aşırı şekilde ısındırıyor. Ciddi anlamda ısındırıyor. I R F Z kırk dörtlerin soğutucuları birbirine değmeyecek. Ya ayrı ayrı benim yaptığım gibi ayrı ayrı soğutuculara takın ya da soğutucuyu tek ki başına yapacaksanız araya izolatör ve izolatör boncuğu kullanın arkadaşlar. Kesinlikle bunun metal soğutucusu bunun metal soğutucusuna değmeyecek. Evet. Devremiz buydu arkadaşlar. Bir devreden üç devre tasarladık. üç de ayrı devreyi gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim.